Herkese merhaba. Kek kalıptan nasıl çıkarılır? Bu videomuzun amacı bu. Çok kolay, çok pratik bir yöntem söyleyeceğim size ve bundan sonra kekimizi kalıptan çok rahat çıkaracağız hepimiz. Ben de keki kalıptan çıkarmak için çok uğraşanlardanım ama arkadaşlarımdan olsun, izlediğim videolardan olsun keki kalıptan çıkarmanın püf noktasını buldum. Kek kalıbımızı katı yağla çok iyi yağladıktan sonra kekimizi kalıbımıza döküyoruz. Pişiriyoruz kekimizi. Kekimiz piştikten sonra püf noktası işte bu. Mavi bez. Rengi önemli değil. Islak bez olması gerekiyor. Kekimizi fırından çıkarır çıkarmaz soğuk suyla ıslatılmış bezimizin üzerine kekimizi, yani kek kalıbımızı koyuyoruz. on veya on beş dakika arası bezin üzerinde kek kalıbımızı bekletiyoruz. İşte görüyorsunuz, kekim kalıptan çok rahat çıktı. Hiçbir şekilde sallamadım, öncesinden hiçbir işlem yapmadım. Bence bu şekilde sıvı yağla yağladığımız kalıptan da kek çok rahat çıkacaktır. Bu püf noktası da çok yakın arkadaşım Semra'dandı. Semra'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.